Sizlerle birlikte PUBG Mobile One Man Squad çekiyorum. Evet, becerimi değiştireyim. Ya da değiştirmeye gerek yok. Arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar. Bayağı bir arkadaş var. Şu benim kuzen. Başka kim var? Başka da tanımadığım bir sürü kişi var işte. Erangel'e başlıyoruz. Erangel One Man Squad 1. Becerim kay kay. Aa, kendimi tek yapmayı unuttum. Aa, benim kafam. Aa. Olsun. Hoparlörüm varsa onu da açarım. Beraber oynarız. Arkadaşlar. Ya da hiç hoparlörümü açmam. Kendim oynarım. Çağırırım illaki ama kendim de oynarım. Şura bir şey yok, onu söyleyemem. Gösteremedim. Geç kaldım. Şu dinozor da bir gitse. Yok. Yok, o çıkaran şey gitse diyecektim. Yanlış dedim. Benim de kafa karışık. Arkadaşlar sizce ben erkek miyim kız mıyım? Yorumlara yazın. Bakalım kaç kişi tahmin edebilecek. Ve onu shorts videosuyla açıklayacağım size erkek miyim kız mıyım diye bir videomda. Link bırakamıyorum. Bırakmayacağım o yüzden. Evet, takım bu. Kafamdaki ejderha şey kafalığı gitmiş. Onu fark ettim. Yoksa bir tane ejderha kafalığı vardı, çok güzel. Şimdi nereye atlasak? Hiç öyle dinozora falan gitmeyeceğim. Yanlış işaret. Su atlayacağım. Ölürsem de linç atmayın. Gülmeyin. Lütfen arkadaşlar. Linç atıp gülmeyin. Oğlum bir Arjantin benim herhalde. İki Türk var. Ana. Ben onu takip etmeden çıkmayı unutmuşum.
Şurada ev gördüm. Arkadaşlar school'a gideceğiz ama şimdi değil. Çünkü ben yanlışlıkla bir adamı takip etmişim ve unutmuşum takipten çıkmayı. O yüzden şurada küçük evlere gideceğim. Çünkü orada büyüklere gidersem tabii öleceğim diye korkuyorum diye gitmiyorum, haberiniz olsun. Korkuyorum diye gitmeseydim zaten haber verirdim. Bakın burada da adam var. Güzel. İnşallah gerçek adamdır. Botsa çok sinirlenirim. Telefonu kırarım. Şuradan ses geliyor, haritadan bakarsanız görürsünüz. Ama neden? Neden adam buraya doğru gelmiyor ya da bot? Leşi almış olurum ilk. Adam oldukları çok belli. Tamam, şimdi şuradan silahları alalım. Tamam, yukarıdan vurabilirim. Şuradan, ha, onlar dinozora sıkıyormuş ya. Oo, seviye çanta burada nadir çıkardı normalde ama. Bu sefer erken çıktı. Güzel, lootumu iyi güzelce ferahlıkla yapabilirim diyecektim ama şuraya bir çıksam. Aha, adam beni gördü. Hem de haritadan. Adam geliyor da. Gerçekten mi geliyor? Şuna da bir basalım. Tamam, aldım adamı. Biraz loot yapalım. Tamam, lootumuzu yap. La, oyun niye mermi almadı? Oyunda bilerek mi yapıyor yoksa yanlışlıkla mı yapıyor? Anlamadım ama adamın birini öldürdüm. Geriye kaldı 3 ya da 2. Şu camı kır. Şimdi basalım gidelim. İki silahın mermisi de doldurmadım. Aha, bir numara arabaya bin diyor. Kesin bana değil. Kesin bana demiyor. O yüzden geçip gidiyorum. Şurada da lootlanayım. Lootumda burada son bulmayacağım tabii. Lootlanacağım da. Lootum az. Az az. Çok az. Bana oyun bir lootçu şeyini vermedi. O yüzden sinirliyim. O yüzden böyle sürekli loot yapıyorum.
Normalde tüm hesaplarımda lootçu şeyi var. Ama onlara girmeyi bilmiyorum işte. Bir şeye de bağlı değildi onlar. Direkt gitti. Annem sildi. Gitti. Hesabı. İşte o yüzden ben de kasılıyorum. Bu hesap da platin olmak üzere. Diğer hesaplarım hep platinde gitti. Biri platin 4'te, biri platin bilmem kaçta. Biri hatta 3'te gitmişliği var. O yüzden ben de one man squad çekiyorum. İnşallah güzel one man squad olur güzel. Adam da harbiden var ha. İyi iyi. Vururuz. Vurulacak adam ortaya çıktı. Çok güzel oldu. Abartı iyi oldu. Şuradaki mermiyi de alayım. Oğlum adamlar nereden sıkıyor ya? Nereden sıktığını öğrensem. Şuradan atla. Arada bir de adam var mı diye bakıyorum. Da hiç adam yok. Bir de tek Arjantinli benim şu an. Arap marap da gitti. Arapları sevmiyorum tabii. İyi ki gitmiş. Bir de bizim takımda hile, bu arada hile kullanmıyorum. Bu kadar hızlı gitmemin sebebini ben de ne biliyorum. Bilmiyorum. Sadece kaykay bu kadar hızlı gidiyor ancak. Oyun bug'a girdi herhalde. Sıfırladı. Tamam şurada. Tamam. Hop, dur. Şimdi şuraya girdik. Git git git. Oyun al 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 al. Oy ne lootladım. Oy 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 ne lootladım ne lootladım. Oy ne lootladım ama ya. Bisiklet alak. Aa, çantada yer yok. 4x'i de alamadım. Ben birini bir şeye takıyor mu? Tamam. 2x at. 2x al at. Şunu at. Sendeki holoyu at. Mermim var. Daha bisikletini al. Alamadım. Tamam 4x al. Aldı. Tamam iyi iyi. 3x 4x. Bunun en son 300 mermisi vardı ama ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Bunların da mermisini doldurayım. Aha adam. Aha aha aha. Adam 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 adam.
Adam şurada diye gözüküyor. Şu yapraklanma. Adam gelir gelmez ağzına edeceğim. Aha geçti. Arkadan da geliyor. Arkadan gibi bir şey yok. Direkt basayım adamı. Alabilirim. Biraz kötü oynuyorum arkadaşlar ama. Cidden biraz kötü oynuyorum. 30 mermi olmadan gitme. Oyuncu herhalde AFK. Tamam vurdum. İyidir. AFK oyuncu bulduk lan. Şans. Derken. Aha. Vurdum. Hayır kaçma. Tamam. İyi, iyi, iyi. Çok iyi, çok iyi. Şimdiden 4 leşimiz oldu. Şunu al. Aa, alabildiğimi aldım. Git. Al. Al, al. Susturucuyu kesin al. Buna susturucu çok lazım. Susturucu nerede? Susturucu, susturucu. Susturucuyu almadım mı la ben? Bakmam gerekiyor. Aldıysam iyiyimdir zaten ama almadım. Susturucu almışım. Hakikaten susturucuyu almışım. Şarjör yok. Senin şarjör tam sana ekle. Buna niye ekleyeyim? O silahıma niye ekleyeyim diğer? Diğerine şu ne için? Ha o. Bu sadece ona şarjör tamam. Ha, susturucu ona gitmiyor. Ha, susturucu buna gidiyor. Tamam olur yeriz. Sıkıntı yok. Dur ya biraz daha lootlamam gerekiyor.
Dur, şu sesleri kısmam gerekiyor. Oyunun sesi zaten yok. Gönder. Şunu da gönder. Heh. Zaten konuşmayacağım biriyle. Belki arkadaşlar sizle konuşabiliriz. O kadar. Canlı yayın açmayı planlamıyorum hiçbir zaman. Açmayacağım. Açın açın demeyin. Ben bir daha video yükleyemem yoksa. Shorts olarak cinsiyetimi söyleyeceğim. Söz veriyorum ki söyleyeceğim. Kesin beni kimse izlemeyecek. Benim videomu açmayacak ama neyse. Bunu çekmem gerekiyor. Aslında gerekmiyor. Bilerek çekiyorum. Şimdi adam bulsam burada yok. Burada bulamam adam. School'a gideyim. School'da adam vardır. Yani okulda. Orada adam çok geziyor nedense. İlkten atlayınca hele abartı fazla geziyor. Bu iyi oluyor benim için. Tamam, gidelim school'a. Gittiğimde açayım mı yayını yoksa yok yayın değil videoyu açayım mı? Açmayayım mı? Ben karar veriyorum. Videoyu arkadaşlar school'a gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, kayda tekrardan açtım. Şimdi school'da en son bir tane şey izi gördüm. Silah sıkma izi gördüm. Ha oğlum bana ne, ölüyorsanız ölün ya. Belki kurtarabilirim ama. Belki. 3 numara kurtarırsın oğlum, bana ne ya. En son bir tane adam gördüm ama sesi yani duydum. Yok, ses açık değil zaten, nasıl duyacağım? Adamın sıkma şeyini gördüm. Şimdi ona doğru çıkıyorum. İnşallah bir anda çıkmaz önüme. Yani öldürmek için değil, haberiniz olsun. Bir anda böyle ödümü koparırsa vuramam tabii. Oyun niye bunu yapıyorsun bana? Bari dur, bot taklidi yapayım. Ya bot taklidi yapalım. Tamam. Geç buraya. Biraz pusuculuk oynayacağım arkadaşlar.
Adam en son Toki'lerdeydi ya. Herhalde Toki'den bir ses. Aha, adamı gördüm. Headshot attım. Oğlum takım geziyor lan orada. Sıktı, hayvan gibi sıktı. Aa, öldüm. Hayır. Evet arkadaşlar, öldüm. Kaydı kapatıyorum. Çıkıyorum gözümüz önünde. Yine de ayrılmak istiyorum. Evet, video bu kadardı. One Man Squad Part 2 için hazır olun. Görüşürüz.